Ama Ayet-el Kürsi hakkında ne var? Ee, İbn Abbas Hazretlerinden rivayet ediliyor. Allahu Teala buyuruyor. Hakimi Tirmizi çok büyük zat. Meşhur Tirmizi değil bu. O meşhur Tirmizi'den de evvel. Ee, Hakimi Tirmizi ya evvel ya muasır. Nevadirul Usul sahibi. Büyük muhaddis ve veli. Şah Nakşibendi Hazretleri otuz sene onun ruhaniyetinden terbiye oldum buyuruyor. Kabrini ziyaret ettik Tirmiz'de. Onun kitabında geçiyor. Bu hadis sahihtir. O büyük muhaddistir zaten. Yani meşhur Tirmizi gibi. Gün ve gece kaç saat? yirmi dört saat. Mevla buyuruyor bunu. Gün ve gece kaç saat? yirmi dört saat. Bir kimse bu duayı okuyup da peşine bir kere Ayet-el Kürsi okursa, namazdan sonra Ayet-el Kürsi okuyoruz ya, Allah kabul etsin, okuyorsunuz. Fakat nasıl okuyorsunuz, harfleri nasıl çıkarıyorsunuz, manayı düşünüyor musunuz falan, neyse Allah kabul etsin. Biraz dikkatli olmanızı rica ederim tabii. Bu duayı başında okuyup da elhamdülillah hiç terk etmem. Her namazdan sonra. Bu duayı okuyup da okursanız ne oluyor? Şimdi size ne anlatacağım? Aslında size büyük bir kar öğretmiyorum. Size ne kadar zarar ettiğinizi öğreteceğim. Sizin kardan, ya hoca efendi adam Ayet-el Kürsi okumuyor, sen bana okuyana karışıyorsun. Ya ona bakarsan öbürü namaz da kılmıyor. Öbürü abdest de almıyor, öbürü inanmıyor. Sen niye kötüden emsal alıyorsun kardeşim? Sen bunu okuyandan emsal al, kardan ne kadar zarar ettiğini söyleyeceğim. Kardan yazık değil mi sana? Kaç senedir Ayet-el Kürsi okuyorsun? Bu duayla okusaydın ne kazanacaktın? Bu duayı okumadan okuduğun için ne kaybettin? Lütfen sen, senin hesap makineleri ve bilgisayarların bunu hesap edemez. Çünkü ben söyleyeceğim şimdi. Hesap edemez ama neyse ufak tefek bir, bir günlükten hesap yap sen bir günlük. Zararına bak. Gece ve gündüz. Hadis, Mevla buyuruyor. Hadisi kutsi bu. Bu kaynak hadis kaynağında ha. Rüyada zuhuratta değil, hadis kaynağında. Gün ve gece yirmi dört saattir. Bu saatlerden her birinde bu duayı Ayet-el Kürsi'nin başında bir kere okuyan kişinin kişiden bana ne olur? yetmiş milyar. Dua kitabında bunu yanlış yazmışım biliyor musun? yetmiş milyon yazmışım. Onu burada düzelttim. Yanlış yapmışım işte. Şimdi seb'une elf elf, seb'une elf yetmiş bin demek. Elf elf bir milyar demek. Seb'une elf elf yetmiş milyon yazmışım. Halbuki seb'une elfi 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 hasene. Ne oldu?
yetmiş milyar oldu. Çünkü iki tane elf olsaydı milyon olacaktı, üç olunca milyar oldu. Bir kulum bu duayı okursa Ayet-el Kürsü'den evvel yirmi dört saatin her bir saatinde o kulumdan bana, Mevla mekandan münezzeh ama kabul makamıma demek buyurmak istiyor. Her saatte yetmiş milyar hasene gelir. yetmiş milyar hasene. Hadis kutsi. yirmi dört ile çarpıyorsun yetmiş milyarı. Bir günü buluyorsun. Belki bunun hesabını yaparsın. Kaç senedir Ayet-el Kürsi okuyorsun? kırk senedir. Bunu da kırkla çarparsın. Belki sıfırlar yeter. O kadar sıfır varsa yetebilir. Belki kendi zararını bulmanı söylüyorum. Ne kadar zararım var. Şimdi neyse zararın neresinden dönersek kar, kara geçeceğiz inşallah. Ama bundan sonrasını hesap edemezsin. Çünkü ne diyor? Hatta yunfeka fis-suri ve teştegilül melaike. O her gün yet- saat başı yirmi dört ile çarpmıyoruz. Saat başı yetmiş milyar hasene geliyor ya her gün. Ne zamana kadar geliyor bu? O gün bitince bitmiyor. Sura üfürülene kadar. Sura üfürülene. Ve teştegilül melake, melekler de bunun sevabını yazmakla meşgul olur. Sura, sen bir kere okuyorsun Ayet-el Kürsi'den evvel, peşine ne oluyor? O günün yirmi dört saati değil, sura üfürülene kadar. Her saat yetmiş milyar hasene ondan bana yükselir. Arkadaşlar, bu hadis çok kıymetli bir muhaddisin kitabına gidiyor. Bu rüya ve zuhurat değil. Kaynak verdim ben burada. Bu kadar büyük kar varken ahirette, şu dünyada her şey mangıra bağlı. Kaç para lazım size? kırk trilyon. Şimdiki yeni parayla. Yeni parayla kırk trilyon. seksen trilyon, katır trilyon, katır neyse işte katır matır diyorlar. İsviçre'nin bankaları da bitsin. Bütün dünyanın darphaneleri çalışsın arkadaş. Bana yetmez yani, harcayacak yerim var ha, merak etmeyin. Çok iş var. Siz merak etmeyin, siz parayı getirin. Şimdi para yetmiyor. Ya adamın diyorlar şu kadar milyar doları var. Bu bunu yese yiyemez, içse içemez. Ne lazım bu? Hala da kazanmaya uğraşıyor. Neden hala kazanmaya uğraşıyor? Dünyaya iman etmiş çünkü. Çünkü dünyada her şey mangıra bağlı. Ona iman etmiş. Onun için o para lazım ona. Doydum demez o. İki aç doymaz. İlim açı, dünya açı. Ha, sen ahirete iman etmişsin. Dünya ne kadar? Ölene kadar. Ölüm ne zaman? Her an. Ne kadar boş. Ahiret ne kadar? Sonsuz. Neyle yaşanacak orada? Hasene. Ne kadar hasene lazım? Sonsuz hayat hep haseneyle. Makamlar haseneyle, dereceler haseneyle, cennetteki mertebelerin tümü hasenatına göre.
Burada da böyle bir hasene var. Okuyacağın üç satır. Bir dakika tutmuyor. Kaç dakika tuttu? Saat tutun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme yukaddimu ileyke beyne yedey kulli nefesin ve lemhatin ve tarfetin yatrufu biha ehlus semavati ve ehlul ardı ve kulli şeyin ve fi ilmike kâinun ev kad kân yukaddimu ileyke beyne yedey zâlike kulli. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okursan o kadar Fatiha. Ayet-el Kürsi okursan o kadar Ayet-el Kürsi. Bir dakika tuttu mu? Ne kadar zarardasınız siz ya. Ben de sanki kabul olmuşum gibi, çok kârdaymışım gibi konuşuyorum. Benim de ne olduğum belli değil yani. Ama ben sizin zararınızı istemiyorum. Şunları yazarken Allah şahit, gece gündüz saatlerinde uykularımı terk ederek siz amel edin diye yazıyorum. Ahirete zengin çıkın diye yazıyorum. Sizin zenginliğiniz bana yarar. Belki biriniz şefaat edersiniz, belki biriniz bir sevap verirsiniz, belki biriniz şu adamdan bir şey öğrendik dersiniz, belki biriniz beni kurtarırsınız. Ben o niyetle yazıyorum.